Hop. Ses kontrol. Tamam mı? Diye düşünüyorum. Tamamdır.
An okey.
Güzel mi güzel? Allah'ım tatlı yerim. O da orada. Abo olmaz. Tip ne oğlum? One minute.
Oğlum Conjur.
Efendim canım benim.
Barış abi nereye gitti lan?
Oğlum hiç bilmiyorum ki, bir anda kalktı ben dedi. Bir dakika geliyorum dedi. Ha geldi.
Alo abi. O ne abi?
Psikopata.
Ne lan?
<chuckles>
Ya tıraş mı olacaksın cidden?
Tıraş hocam.
Tam tıraş makinesi git.
Olmaz kardeşim, olmaz. Yeni sezon adam gibi girmemiz lazım, anladın mı? Öyle ufak tefek böyle olmaz.
Yeni bir başlangıç. Abi, he. Biraz daha, biraz daha oraya.
Sus lan! Nasıl iyice çıkmış?
Yanlışlıkla hepsi gidecek şimdi.
Bizde yanlışlık olmaz kardeş. Olursa da yanlışlıkla olur. Rahat ol. Oğlum, bunun adını ne koyalım lan?
Mahmut.
Bunun adını bence Muhittin koyalım. Bu ne?
Emir abinin kedisinin adı.
Asuman mı?
Hayır, neydi onun adı? İğrenç bir şeydi.
Sen iğrenç bir şey değil. Rıfkı adındaki izleyicilerimize iğrenç mi dedin?
Rıfkı değildi ki ama işte.
Hakaret
Hayır ben Maraz Ali'nin köpeğinin ismini söyledim.
Sen Rıfkı ismine köpek mi dedin?
Hayır abi, Adanalı.
Aa. Senin suratına Allah belanı versin.
Rıfkı Alihan da koysun da.
Alihan'la mı Rıfkı yaptın? Oho!
<laughs>
Oha!
Her neyse ufak bir hazırlığımızı yaptığımıza göre pik yavaşlayabiliriz diyorum hocam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni Microsoft Psycholik bir yeni bir sezon videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Çok fazla lafı uzatmadan hemen karşınıza Virtual Age. Böyle mi okunuyor, hemen bakmak isteyen var mı, iddiaya girmek isteyen? Bence öyle okunuyor.
Virtual Age.
Böyle okunmuyor.
Virtual nasıl okunuyor söyle bakayım.
Witch Age.
Ben izleyicilerime bir yandan da hızlandırılmış İngilizce kursu veriyorum kardeşim.
Ben de bilmiyorum ki.
What are you? Are you sex?
Böyle düşün.
Quiz.
Hemen bakalım.
Virtüel nasıl okunuyor amına?
Virtual Edge.
Virtual Edge mi? Ebenin şuradan.
He. <chuckles>
Senin
Virtual Edge.
Bak bak oğlum, ben ne yetenekli adamım ya.
Alihan bunu maymun yapıyor.
Ya Allah'ım her şey yani.
Al işte.
Baksana.
Virtual Edge.
Piştir bitmiştir.
Aynısı.
Aa, sen bayağı aynısını söyledin ha, ben söyleyeyim.
Ben de aynısını söyledim ama.
Yani Virtual Age'in 7. sezonuna hepiniz hoş geldiniz diyorum hocam. Hemen şuradan bir devam etmek için görelim diyorum. Ritmi çağrısı vektör, zarif gözlüğü seti ve bir tarafta dijital atık sis bombacığı var. Bir de biyolojik öncü setçiği var. Bu hangi karakter? Carlo mu bu? Bu ne bu karakter?
Abi bu
Yok abi.
Şey abi.
Carlo'ya benziyor. Carlo değil ama.
Carlo'ya benziyor sadece.
Meka ruhu takımı zafere taşır diye bir altta bir slogan. Ananı geçtik.
Lan.
Neyse onları birazdan göreceğiz. Gece gladyatörü bir tane bir sonucumuz var. Seviye 3 yapılabilir şekilde. Gene gece gladyatörü setçiğimiz var. Bu arada mor renk bu arada, fark ettin mi? Ya buraya direkt morun reklamını yapmışlar bunlar. Adam gibi adamlar diyorum.
Yine yapmış.
Abi.
Geldik artık asıl önemli olan olaya. Burada elit pesçimiz var. Tabii ki biz burada elit pesçimize doğru şöyle şuradan bir alış yapacağız ama sizler de almak istiyorsanız bizler her sezonda olduğu gibi gene sizlere güzel bir RP çekilişinden Ama bu sefer hemen ekranlarınıza vereyim hocam şöyle şuradan. Ama bu sefer S2J adresinde olacak bu çekiliş. Çekilişe katılmanız aşırı derecede basit. Daha demeyecek şimdi böyle 100 tane 100 adetli Royal Pass çekilişimizi başlattık efendim. Toplamda 57 kişi daha yeni katıldı. Şu an daha açıldı. Yani 16.000 TL'lik bir Royal Pass çekilişiniz olacak. Yani 31 değil 51 değil, toplamda 100 tane Royal Pass çekilişiniz var. Yapmanız gereken de S2J kaydolmak. Ondan sonra buradan çekilişleri tıklayıp burada buna katılmak. Buna katılmışken hazır açılışı özel 50 kişiye 200 TL'lik bakiyemiz var. Ona da katılabilirsiniz. İki tarafta da şansını deneyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Dün biz sitede 10 adet RP çekilişi yaptık böyle hızlı bir şekilde, mesela hemen bir saatlik 2500 kişi katıldı. Şöyle gördüğünüz gibi burada direkt kazananlar track gözüküyor, anlatabildim mi? Hemen bittiği an detaylara basıp görebiliyorsunuz hocam. Öyle söyleyeyim sizlere. Telefondaysanız, mobildeyseniz zaten basit sabitlediğimiz yoruma koyarız ama çekiliş kısmını göremiyorsanız kaydolduğunuzda profilinizin yanında böyle 3 nokta var, oradan tıklayıp çekilişlere tıklamanız yeterli. Oradan görebiliyorsunuz ve dilediğiniz gibi buradan UC alışverişinizi yapabilirsiniz. Kod olarak da alabilirsiniz. ID yükleme olarak da alabilirsiniz. Burada bir sürü şeyi gidip buradan siteden dile dile istediğiniz gibi istediğiniz her şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz hocam diyorum. Çok da fazla lafı uzatmayalım burada. Biz burada bunu açarken şurada söyleyeyim. Global olarak da Azerbaycan'da veyahut da işte Almanya diğer ülkeler için de bir ödeme şekli bugün yarın gelecek, merak etmeyin. Onun da çok fazla yorum var bize. O da birkaç gün içerisinde düzelecek hocam. Ama normal kredi kartları şu an istediğiniz gibi ya da havale EFT ile alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun efendim. Babacım direkt
Hayda gel.
Hadi hayırlı olsun.
30 30 30 aldık setçimizi.
Geldi geldi RP.
Öncü maskesi. Aa bu aracı araçla geliyor.
Bunlar atlı üstü bu arada. Aynen öyle.
Aa çok iyi.
Bu arada kask çok iyi.
Pasta fena fena bu
Güzel
Kask çok
arada.
lan.
iyi. Kask çok iyi galiba. Galiba kask çok iyi. Ya bak şöyle bir olay var. Zaten bu ne oldu?
Ne oluyor, bitmedi mi? Aa!
Bunlar ne?
Gölge bıçak geldi.
Abi ona niye skin geldi? Yoksa
Ha bu bir şey söyleyeceğim. Bunu aldı, Elite Pass aldığınız zaman ekstra olarak geliyor.
Pardon. Ciddisin sen.
harbi mi?
Bak bir dakika tekrar bakıyorum benden abi.
Oğlum iyiymiş o zaman. İyiymiş o zaman. Ben ama dayanamam. Bir dakika bir şey daha yapacağım. Repo puan kartı bunu basarsak fazla atlar. Rütbe al. Rütbe al. Bir adet. Geldi mi?
Geldi geldi.
Alkışlarla.
Geldi.
31.
31.
Royal Pass'te 31 ödülümüze. Ben yapacağınız için her neyse hocam. Bu arada ben onu merak ettim. Nerede o kaplama? Yok kaplama yok ki, onun kaplaması olamaz ki.
Hayır, bize bıçak geldi, bıçak şey bıçak.
O başka bir şeydir ya. Emo.
Gelmedi oğlum, bıçak gelemez.
Abi
Aynen.
Aha babacım altlı üstü bu şekilde oluyormuş. Bunu da bir size göstereyim. Alt burada, üst burada. Bence 10 numara 5 yıldız. Şimdi girdiğimizde deneyeceğiz. Ayrıca silahlar kısmında burada. Allah.
Ulu çok iyi lan.
Ya şu an WoW modunda var ama tabii ki farklı modda gene gelirse en azından burada bıçakta bir skincik olacak. Güzel olacak, güzel olacak diyorum. Yani burada demektir ki Elite Pass almak şart diye gözükebilir bu sezon. O yüzden alalım hocam. Alalım. Ya babacım daha ne yapalım biz? Yani site açtık sizler için ya. Sizler için site açtık yani. Varsa daha iyi bir seçenek söyleyin. Hemen şuradan şunu bir kullanalım. 33 olsun. Tamam, biz buradan direkt bunu tamama bağlayacağız bu arada. Rütbe al. Tak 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 tak. 84'e basalım bakalım. 84'e kadar ne ödüllerimiz var mı? Çok uzatmaya gerek yok. Daha girip oyun atacağız çünkü. Hemen buradan alt tuşa bastığımız zaman Oy. Bu arada bu set biraz
Zarif gözcü.
Oğlum set çok iyi lan.
Oğlum set çok güzelmiş lan.
iyiye benziyor. Set biraz iyiye benziyor bu arada.
Beyaz set çok güzel.
Kaskı da beğendim. Göğüs altıcı keşke şu var ya geliştirebilir olsa ya. Oo.
Buggy fena.
Aman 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 aman. Bu ne lan? Ne yaptınız lan oyuna?
Aa bizon ne?
Garip bir şeyler var hocam. Garip bir şeyler var. Hemen buradan gidelim. Bir de bunu tam bağlayalım. Fena şeyler var galiba. Fena şeyler var galiba. Çözemedim ben de. Tak. M24 ve artık gece gladyatörü setçimiz de burada an itibariyle var.
Aa.
Bir de şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim sizlere. Şöyle bir olaycığımız var. Oyunda tekrardan satın alma hediyesi geldi. Ben size buradan bir göstermek için tekrar olarak 12.000 UC'ye kadar yüklediğinizde buradan bir 60 alıyorsunuz zaten. Silah modifikasyon alıyorsunuz. 200 böyle alıyorsunuz. 280. Yani en azından şu an UC alınmanın tam vakti diyebilirim. İki tane burada kristal var. O ayrı bir dava. 600 burada. 1000 UC direkt buradan garanti geliyor. İki tane silah materyali geliyor burada. Ayrıca bir öncekilere geliyor. Bir de buradan ekstra bunu tamamladığınızda ekstra buradan bir UC daha geliyor sizlere. Bilgi dahilinize olsun. Yani girip sizler de bizim siteden hemen hızlı bir şekilde alıp bunları da değerlendirebilirsiniz. Şey sorusu çok geliyordu yayında. Ya biz S2C pinde alsak burada geçerli mi? Geçiyor. Tabii ki lan. Tabii ki geçiyor. En iyisi de bizimki geçiyor yani.
Aa helal abi helal.
Anladın mı? Helal UC kardeşim, helal UC. Yani S2C pinden aldığınız zaman burada rahat rahat kullanabiliyorsunuz. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın diyorum. Birinci setçimiz böyle. Kötü değil bence. Bence güzel.
Fena değil.
Bence güzel bir set. İkinci setçimiz şöyle.
Abi güzel ya.
Bu da iyiymiş ya.
Abi bu güzel bu arada.
Bu da iyiymiş.
Yalan yok.
Hem ince abi hem beyaz ya, çok güzel.
Vallahi güzel.
Bu da iyiymiş bu arada. Ben şöyle yapacağım bu arada. Şu, bir dakika. Ben şunu RP yerine açayım, bekle. Bu bir dünküydü. Şunu değiş. Bunu da değiş zamana göre. Çanta güzeldi bunda. Çanta diğerine de gidiyor, buna da gidiyor aslında. Yani çok da bir dert değil aslında.
İyi bence, çok şey yok.
Kaskla takacağız.
Ben sana kask fena ya.
Kask fena.
Kask fena. Bu kask iyiymiş. Viper kaskı diyebiliriz hocam da. Yani bir de şuna bakalım. Oğlum bu da güzel. Bu hatta bu
Abi silahla ne güzel uydu.
Ya değil mi lan?
arada bir de ince geldi. Karakter kafanı da çıkart bakayım bir. Böyle bir saçı var. Yani güzel.
Saçta
Saçla oynuyor bu arada. İyiymiş bu.
hareket ettikçe.
Mesela biz bu kaskı takınca ne olacak? Bu saçı acaba öyle mi kullansam? Oyunda hareket ettikçe yüzümüzü oynasa.
Sen olayın farkında değilsin abi.
Ney?
Silaha bak, çantaya bak, kıyafete bak. Birebir aynı renkleri.
Çok uyumlu oldu lan.
Evet. Buz AKM ile çok güzel oldu da. Kask sanki değilmiş gibi.
Dümenden olmadı gibi.
Ha bak böyle çok iyi.
Buna gitmedi ya.
Çok iyi. İkinci seviyeye. Anladın mı? Bak tam oturtmuş abi. 3 olmadı ya. Bir sıkıntı.
Üçü niye öyle bir renk patlaması olmuş? Bir değişik.
Evet, 3'te bir renk patlaması yapmışlar. Ya buna biz gene bu kaskla oynarız da ama şu şekilde fenasal bir şekilde duruyor hocam. Biz hatta şurada lobimize koyalım şunu. Gel lan buraya. Millet görsün babacım. Güzel bu arada. Güzel duruyor. Başka bizim takmamız gereken bir şey var mı? Ha.
Bizon vardı abi.
Babacım biz onumuzu takalım. Onu fullleyelim hemen.
Yükselteceğiz.
Hemen direkt buradan gelişmiş surette ikinci seviyemize basalım. Ölüm duyurucuğu da var. Ya 1,5 materyal istiyor. Bu arada harbi güzel.
Abi öncekilerden daha iyi bu arada.
Harbi
Harbi.
Abi M24 vardı ya onun gibi bu arada.
harbi güzel.
Bir tane var.
Harbi güzel. Gerçekten gerçekten adamlar yapmış hocam.
Tek ön dörde bir
Yapmış. Başka bir şeyimiz kalmadıysa ben hemen o zaman RP'yi açtık. RP'de burada başka bir şey var mı?
Bitti abi, daha ne?
Abi altına bir alta tıklasana.
Ha, şeye bakmadık.
Şeye bakmadık. Dur dur. Burada ne var?
Ha.
Bak bu var.
Ha buraya bakacağım. Yani bu geçti artık ama.
Böyle bir güzel. Bir tane mulicimiz var burada. Bu ne lan?
Aa, öldürme mesajlı. Varmış lan. Direkt kendinden mi?
Öyle zaten hep geliyor. Evet evet. Sandıkta neler var hocam? Aha bizde olmayan bir tane set bulduk. Allah. Tamam buna da bu neymiş lan, bu kıyafeti ilk defa görüyorum gibi bir şey. Wow.
Saflık muhafızı seti.
Bunu hallederiz. Bunu hallederiz. Şimdi Muli'yi de alalım. Muli'yi de. Muli de bir kalsın kenarda hocam. Ben Muli'yi de size bir şimdi oyunda kullanır atarım böyle 2 saniye, tamam mı? Kuşan bakayım şunu da. Bizim amacımız dediğim gibi burada sizlere bunların hepsini elimizde geldiği kadarıyla göstermek hocam. Ki sizler de beğenirseniz, dilerseniz, geçerseniz bizden alırsınız. Olsun kendi malımızın reklamını yapıyoruz ha. Harbi.
Tabii abi daha ne?
Tamam, bu Moli'yi de taktığımıza göre burada çok fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde arkadaşlar sizler güzel beğeneceklerinizi bu videoya atarken bizler de hızlıca o zaman maça geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere, let's go. Oğlum aklıma çok fena bir fikir geldi. Rank sıralamasındaki ilk 10 kişiye de böyle ismini S2J pin yapanlara da böyle bir ödül verelim. Şey verelim.
Aa,
Mesela S2J pin bilmem ne. Mesela anladın mı? İlk 10'da biz ya mesela kalacak.
ama ne kadar sürüyor abi?
İşte bakacağız işte bir hafta falan kalacak. Ödül verelim mesela.
Mantıklı mantıklı.
Adam bir hafta kalıyorsa orada verelim 8100 UC'sini adama, olsun bitsin mesela, anladın mı?
Mantıklı abi.
Adam kasıyor.
Çok çok mantıklı.
Desteklemiş de oluruz. Hemen azından eksi orada millet de der ki oğlum bu S2J pin ne lan, oyunu rankı bile ele geçirmişler. Babacım ayaklı reklam makinasıyım ya.
Kim bu der kim bu?
Şu PUBG ile de konuşup bu alttaki uzay gemisine de bir S2J pin bayrağı lazım.
Yok eşeğin.
Onu da yapacağız. Hocam hızlı bir şekilde hemen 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 bayağı bir adamlarımız geliyor. O yüzden hepsi havada da şöyle şuradan yukarıdaki silah mı o?
Hepsi havada bu arada abi.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Aldım UMP. Hadi.
UMP de var, DBS de var.
Lan.
Abi üstüne geliyor biri. Buradan geldi bak.
Allah cana bak cana bak cana bak. Sen de bir git. E hadi. Aşağı düştü öldü, aşağı düştü öldü.
Aşağı düştü öldü.
Sen nasıl
Sen bir düş abi.
Düşerek öldü abi.
Güçlü adamlar bayağı.
Sen de bir git. Bir dakika. Babacığım şunları da alacağım ben. Oğlum çok kilim kaçtı ya. Bak ya bak ya, çıldırırsın. Karşıda var da. Onu aldım da onu da çaldı ya. Allah, çıldırmamak elde değil.
Abi hepsi çalınıyor bu arada.
Aa onu lan.
Bak onu da çaldı. <laughs> Onu da çaldı. Sen ne yapıyorsun abicim?
Adam
Sen de bir git. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Çok iyi abi.
Allah.
lan arkadaşını kaldırıyor.
Geldim ona, geldim. Ona bir DBS patlar mı? Havada uçtum vurdum ona.
Bak tipe bak, tipe bak.
Kardeşim. Bir dakika.
Abi altta biri var.
Evet.
Ha gitti.
Allah abi aşağı düştüm, gel gel gel. Birini kill çek.
Bakıyorum.
Bir kişi daha var. Altta.
Nerede? Benim önümde mi?
Nerede lan?
Altta altta burada burada bak. Şuna bak şuna bak gel gel.
Babacım babacım vallahi milleti deli ettik.
Aa altta yatıyor. Bak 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 anam anam.
Bu ne yapıyor orada ya?
Lan.
Ah lan. Üzdü lan bu adam. Üzdü. Daha içeride adam var bu arada, biliyorsunuz değil mi? Benim bu arada hiç yoksa var ya rahat 3 kilim çalındı ya yukarıda.
Evet evet abi.
Hiç yoksa 3 kill çalındı. Daha var değil mi içeride adam?
Hallederiz.
Abi var olması lazım.
Var. 4 var
Var abi.
Yürü yürü yürü.
4 var.
Adamlar fena sal pusuyorlar hocam. Al şu silahı, beni yukarıya atarsın. Aha biz onu buldum.
Alayım abi.
Bunlar yukarıda, solda da ses var da.
Sana bir şey yapayım mı abi? Hızlı çok
Atsana da beni yukarıya. Yukarıda yukarıda şuraya atın beni, şuraya.
atamıyorum burada. Atıyorum.
Atayım abi.
At.
Lan niye atılmıyor
Tamam Conjure abi atıyor bu.
Burada at.
ki?
Burada at.
Atılmıyor atılmıyor abi.
Ay.
Lyson at beni.
<laughs> Şöyle şuraya bir şey yap. Bir tane daha at. Biri bir daha at yukarı. Biri bir daha at yukarıya.
Seni bir daha atıyorum. Bak bu sefer şey atıyorum. Üste atıyorum.
At. Lan.
Vurursam fena plays olur.
Ya hayır ya. Tamam attım attım.
Bak işlemesin lan.
Ay içeri at beni. <laughs>
O ne lan?
Sen var ya kardeşine güven ya.
Adamın önünden beni aldı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayır ya. Orada arkadaki adam var var yukarıda var rahat oldu.
Abi üstte biri geldi bu arada.
Gene çıkacağım oraya. Gene çıkacağım. Olmaz olmaz, bir daha giriyorum. Gel gel bir daha at. Bir daha at. Bir daha at. Bir daha at.
Bir daha surprise surprise yapacağız ha.
Gel gel.
<laughs> Abi atıyorum, hazır mısın?
Gel içeri at beni.
Gitti bu.
Abicim buradayım buradayım be buradayım.
<laughs>
Nereye bakar? Bir yukarı at, bir daha yukarı at beni. Gel şuradan at beni.
Nasıl atacağım?
Abi atla.
Al at işte. Senin ben atacağın çek.
Abi
Helal lan sana.
Tamam.
çok iyi yaptık he.
Güzel. Nerede? Ne oluyor burada?
O manyaklar ne yapıyor?
Öldürme mesaileri güzel. Öldürme mesaileri güzel hocam. Güzel güzel. Harbi öldürme mesaileri güzel. Şurada önümüze bir adam daha geliyor bu arada. Ne yapıyor? Aşağıdaki mekayı çalışsanıza. Aslan Lyzen beni.
Çalıştırıyorum.
Lyzen beni aşağı at. Ya
Nasıl?
Alttan adam geldi.
dur atıyorum ben. Bakacağım. Gerçek adam bu arada.
Mekayı çalıştırmaya gidiyorum ben.
Çalıştı.
Bana bakıyor bak.
Abi seninle bir plays yapar mıyız?
At beni yukarıda at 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 beni yukarı at.
Onu sana atayım.
At.
Bekle.
Üç, çok geciktin. Diğer tarafa gidiyorum.
Evet ben bayağı... Bir saniye bekler misin abi? Kitleyim.
Ulan sen adam atana kadar ben adamın kafasını atarım burada.
Abi kitleyim bak halledeceğim vallahi halledeceğim. Dur dur.
Atayım mı abi seni?
Oğlum adam içeri at.
Abi atayım mı?
Ya
Alamıyorum.
Adam etrafımda dönüyor.
sen bunu atana kadar ben düşeceğim kanks.
Lan.
Adam kafamızda şeyi atıyor. Bu arada var ya harbi çok sıkıntı bir olay ya bu. Atsana da beni geri yukarıya.
Şu daha bir hallet.
Abi hemen bizon yapalım. Lan bizonu bırakmışım yere. Dur bari Molly'yi deneyelim. Molly'niz var mı?
Molly var
Molly
Var abi
bende.
var abi.
al abi. Bıraktım ben buraya.
Abi şu Molly'yi de bir deneyelim. Ol, gitme. Ya abim şunu. Bir Molly'den de bir görelim hocam. Yanmıyor mu lan bu?
Aa ne?
What?
Abi al al.
Lan.
Bak yukarıda yukarıda yukarıda. Tamam. Bir saat bir tane buraya, gerisi rahat. O adam mekayı almasın.
Değil misiniz?
Ne yapacak şimdi? Kaçacak mı harbiden şimdi o? Lyson beni atsana yukarıya.
Alıp kaçacak.
Bekle ama.
Aa adam yakın.
Geldim geldim.
Bekle dur dur şunu alayım. At beni.
Bindi.
Çok iyisiniz lan.
Aldım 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 aldım.
Çok iyisiniz lan.
Aldım ben.
Ya bir de adam gelecek alacak. Dur oğlum bana bırak ya. Bana bırak ya. Delilendim ya bak. Bu sen. Bir adam daha var. Bana böyle geliyor.
Yok abi 400 şu an.
Yok abi şu an. Aa yo yo var var. Ben dışarıdayım abi.
Kanka hayır hayır.
Ben dışarıdaydım.
4.
Var oğlum.
Kanka baygın.
Lan adam baygın baygın.
Dışarıdayım.
Oğlum seni de yakaladım şöyle gel.
He tamam.
Ben bir yan bakayım.
Sen bir yan bakayım. Ya öldür mesajını göreceğiz. Oğlum niye yanmıyorsunuz? Ha güzel bu arada.
Hah yandı.
İşaret ne işareti onu anlamadım ben. Anlamadım o işaret.
Hangi işaret abi?
Oğlum üzerinde bir harf imzası gibi bir şey var.
Abi P90 ister misin? FAMAS P90.
Hayır bana şeyi atsanız da bunun içindeki şeyi atın bana.
Ne abi o?
Uzatılmış şarjörünü falan.
Ha şu. Al abi.
Bende değil.
Gel kişi
Kompu da var bunun, kompu da ver piç.
10 saat
Ha o da mı var abi?
Hadi.
9.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu mekanın şöyle bir güzelliği var.
Bindim.
Hayvan gibi uçabiliyorsun ya. Buradan biz Skull'a kadar bile istesek gidebiliriz ama nereye gidelim? Karşıya gidelim. Karşı mekaya gidelim. Yürüyün. Bayağı uzağa akıp gidebiliyorsunuz. O çok güzel bir olay bu arada. Ben bilmiyordum. Ben sadece dibimize atladığımızı biliyordum. Pochinki'de adam var mı? Tartışılır. Bilemedim.
Karşı mekaya gidiyorum abi.
Bak karşı mekaya kadar gidemeyiz herhalde ya. Gider miyiz?
Yok o kadar gitmez abi.
Yo yarısına bak şuraya kadar giderim.
Ben yarı aynen Bence bakalım ya.
O zaman Pochinki'ye bakalım mı? Geç yukarıdan görüyoruz Pochinki'yi.
Markete uğrayabiliriz abi istersen.
Yukarıdan görüyoruz gerçi. Ya uğramaya gerek yok oğlum.
Şimdi biraz daha kasar.
Yukarıdan görüyoruz. Ama olursa yukarıdan görürdük mantıken.
Var var var.
Altta var bak bak var.
Adam var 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 var.
Var iniyorum. İndim.
En az 3 var.
Nerede?
En az 3 var orada.
Tam altında bak.
Oha!
Ne yapıyorlar o adama?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Oha.
Babacım ne yapıyorsunuz lan? Allah beni at karşı. Beni karşı at. At. Lan.
Lan burada burada burada.
Babacım çok... Beni yukarıya atman lazım. Mavi, mavi beni yukarı at. Beni yukarı at.
Gel abi.
Kaldırıyorum ben.
Var. Küçük oda. Küçük oda.
Evet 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 evet.
Selamun aleyküm. Buradayım be, buradayım.
Abi, abi oynuyor.
Buradayım be buradayım. <laughs>
Nice tamam.
Helal helal helal.
Buradayım be, burada. Abi demeyecek de adamlar bir canlı. Olamaz böyle bir şey ya. Ulan ne şans. Bana susturucu lazım vallahi. Çok güzel oldu. Güzel güzel gidelim. Hop adam var.
Atıyorum seni.
At şuraya.
Nereye? Ha, orada ses mi vardı?
Abi bizden kaçmaz kaçmaz. Biz yakalar buluruz. Bakıyorum şöyle şuralara.
Ana,
Ney? Halı.
Anama küfür etti.
ana dedim abi pardon.
Gel.
Ah lan.
Gel. Gel gel gel. Biraz da mekayı biz kullanalım ya.
Abi bir şey soracağım.
Hı.
Bu bak sağda bir kilit var. O kilit nasıl açılıyor? Ne zaman açılıyor?
Abicim işte o aldığın kartla açıyorsun. Ekstra bir emojisi var. Anladın mı? Çok yani önemli bir şey değil yani aslında.
Hiçbir işe yaramıyor yani.
Ya artistik. Bu arada harbiden diğeri renk farkı var. Şimdi bir tane diğer robotta görürüz. Bu çok daha güzel olmuş. İyi yani. Tam kendimi
Mor yapacaklar abi ya.
Ben Optimus Prime.
onun gibi oldum şu an.
Aa sol sol. Git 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 git.
Ne var orada?
Abi sen mi sürüyorsun? Şey var. Ha doğmuş.
Doğmuş, doğmuş, doğmuş. Hemen hallederim. Kafasına oturunca ölür mü acaba?
Toki galiba. Ama hasarı düşürüldü diye biliyorum abi. Yanlış değilsem.
Harbi çok düşmüş abi.
Hop.
Benim plays'i kessene ya.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum bizon mermisi var lan adamda. Sal lan beni.
Lan lan.
Bırak bana, ben süreceğim.
Toki boş abi. Diğer mekaya gidelim bu arada. Abi silahı bırak, hızlı koşuyor.
Allah öyle mi? Silah bırakınca hızlı koşuyormuşuz.
Ya ben...
Atabiliyorsun abi.
Abi salladı ya.
Bir dakika.
Hayır, hızlı koşuyor oğlum.
Öyle öyle evet.
Sen ne harbi dümenden sallamış ha, ben de inanıyorum keriz gibi.
Hayır ya.
Abi birinin fişeğini çalalım ya.
Dolapta hız ediyor. Gerizekalı mısın?
Ben o olayı çok istiyorum ha.
Babacım onu da yaparız, onu da yaparız. Da yani şu an diğer mekayı bir görelim, yumruklayalım onu. Pow! Böyle bam!
Diğer mekan kalktım bu arada.
Diğer mekayı kaldırmadılar mı daha? Fightlıyor da olabilirler orada.
Daha onu açmadılar herhalde.
Diğer mekayı kaldırmadılarsa onu da alalım.
Hop! Nereye uçtu?
Abi o
Oha, vuruş atacak, vuruş atacak. Bak bak, en iyi vuruşlar.
<chuckles>
şimdi yere düşecek, bayılacak.
<laughs>
Oğlum böyle ne vuruş lan?
Canı gitmiyor ki.
Oğlum niye ölmüyor bu? Öl lan.
Abi hasar düşürdüler bunun.
Baba olmaz. Bak bu mekanın baksana aracın canı gitmiş burada. Niye?
Bilmiyorum ki. Baga girmiş de olabilir.
Bize sıkıyor abi zaten.
Adam farkında değil lan ne olacağını. Ah lan. Baba sık.
O ne aradı?
Aa, kurtul yaptı hemen.
Lan. Lan.
Abi öldük.
Abi. Abi.
Baksana. <laughs> Al sana Praise Kanks.
Hayır hayır abi hayır.
Adam öldü mü arkadaşlar?
Adam burada.
Abi bizonla vursana bir daha.
Abi beni bir alır.
Oha. Nereye uçtu lan adam?
Beni bir alır.
Adamı nereye götürdün sen?
Oğlum var ya, harbi psikoloji bozar ha bu böyle bütün gün. Alsana da bizim çocuğu.
Alacağım abi.
Bu ara.
Aha.
Aa açıkta. Çok iyisin abi.
Öyle başka sıkma, öyle başka sıkma. Benim bizon iyidir. Yapma böyle şeyler. Hadi hadi gidelim.
Evet ya o yeri.
Abi şurada tamir edebiliyor muyuz robotu?
Evet.
Benzin basılıyor mu?
Buna benzin basılıyor mu?
Şey abi ayrılıyor.
Ayırıp basıyorsun.
Aynı ayırıp öyle basıyorsun ikisine de.
Aa, dur lan gidelim.
O ne lan? Oğlum oraya kaç tane drop düşüyor öyle ya? Bence o drop'un olduğu yere adam gidiyordur. Ben öyle düşünüyorum.
7 tane varmış abi.
Benzinliğe uğrayayım mı abi ilk önce?
Bence önce oraya git.
Okey.
7 tane drop düşüyor baba. Böyle bir şey, böyle bir saçmalık var mı ya? Lan benzin doldurup gelin siz.
Aa meka bende, meka bende.
Lan gelsene.
Acil gelin.
Bitti mi sen?
Vallahi billahi abi. Beni görürse var ya sıkıntı büyük abi.
Go.
Abi yetişemeyiz ki.
Çeksene. Çeksene, çeksene.
Ne çekeyim?
Tamam. Bak şimdi ben bunu bana
Orayı
Tamam bırak siz benzin doldurup gelin.
yetişemiyor değil mi zaten?
Siz benzin doldurup bırak. Ben uçan paketle geleceğim ya, bekle. Tamam bizimki benzin dolduruyor hocam. Yani önemli.
Oo dörtler bu arada. Bak geliyorlar.
Bana mı geliyorlar?
Şş, daha değil, daha değil. Baga girdiler bu arada abi. Ya meka baga girdi şu an. Meka'yı çıkartamıyorlar dropta.
Arkamdan silah sesi geldi ama bakmayacağım hiç. Evdeler mi bunlar? Neredeler?
Abi evin yanındaki droptalar. Bak mekaları baga girdi bunların.
Oğlum fena kasta.
Dolmadı mı? Abi gel gel.
Onlar 4.
Onların da orada drop var. Biz nerede duracağız burada?
Şimdi bunlara nasıl oynarız biliyor musun abi? Bunlara sol maviden oynayabiliriz. Etkinlikten oynayabiliriz.
Açıktalar lan bunlar. Bana geliyorlar.
Yapma.
Abi yapma, geliyoruz.
E hadi ye mermi. Tamam.
Çok iyisin abi.
Aa o kendi kaldıracak. Ona direkt finish at. Nice abi.
Nerede abi, geldik?
Altımdalar. Bomba çekiyor.
Tamam.
Ben geldim.
Ben içeriye şöyle şuradan girip bomba atacağım. Altta.
Abi bana yardım etmen lazım. Aa burada, burada.
Yapma yerinde.
Lan ne bitirmeye oynuyor?
Başka?
Var mı başka yakında?
Uzak.
Kim kalkıyor lan yerden? Ulan ben izin vermeden kalkamazsınız lan burada. Alo.
Abi geldik, benzin doldurduk.
Ah lan.
Aa fişek attılar.
Ah lan konjuru fena harcadılar bu arada. Ben hepsini alırdım bunların biliyor musun?
Ay ya vallahi keşke bekleseydim abi seni.
Şu
Abi biri bir şey kullanıyor.
biri bir şey kullanıyor. Helikopteri kullanıyor. Gider gider gel biz mekana binip gidelim.
Üstümüze helikopter gidiyor.
Yürü. Normal haliyle bu haline getirin bakayım ya.
Aa benzini yok ya.
Benzin yok abi, benzin yok.
Babacım her türlü bu daha iyi. Her türlü RP'deki şey daha güzel ya.
Yakıt bidonu olsaydı yapardık da. Yok ki.
Aa
O ne lan?
Oğlum bunu taşıyabiliyor muyuz? Abi ben bunu bilmiyordum bu arada.
bu taşıyabiliyor galiba.
Oha.
Önünüzde fişek var bu arada. Onu da söyleyeyim.
Diğer ufak olan taşıyamıyor galiba.
İki tane fişek var.
Evet olabilir.
Oğlum bunu nasıl taşıyabiliyoruz lan biz? O da çok AML'leri var adamların. Bu evde mi adamlar? Bu evde değil değil mi?
Aa iki tane fişek atmışlar abi.
Yo yo. Abi köprü köprü.
Köprü tarafı abi iki fişek var.
Tamam dur bakalım.
Arka.
Hayır.
Arkadan sıkıyor.
Sen nane yedin. Sen bir de sıktıysan sen nane yedin hocam. Neredesin sen?
Kulübede mi? Aha.
Evde.
Aa şöyle abi evde. Tutalım mı abi biz? Dışarı çıkartalım.
Bomba çek. Bu aradan sokun bakayım.
Dur abi sabit dur abi.
Oğlum bu adamın da kafasına bomba geldi.
Sağda sağda.
Bak bu da bize bomba çekiyor.
Lan oğlum abi bomba var abi.
Sen gelsene ya bize. Dışarı çıktı.
Şunu bir havaya atsanız ama abi.
Abi vur vur.
Yürü git şuradan. Seninle mi uğraşacağız?
<laughs> Çok iyi be.
Bu arada diğer takım geliyor olabilir Free Gancık'takiler. 82 para var. Sizlere para varsa gidip Free Gancık alalım mı?
Abi
Abi bende de 37 var.
Ben aldım bunu. Arabayı da aldım. Hadi alın kardeşim gidip süreceğiz hadi.
Bununla mı gideceğiz?
Ben buna gideceğim.
aldım abi. Fişek aldım.
Aldınız mı? Ben market gibi oğlum alsana mekayı manyak mısınız? Ben kardeşim burada.
Abi sizi ileriye fırlatayım mı?
Ben hazır satıcıyım ben burada. Bu mantık da güzel olmuş ya. Harbi. Geçsene markette bütün gün.
Güzel oldu abi.
Rank maçında düşünsene yanına koydum bunu. Bu arada nereye gidelim?
Bomba bitti, bomba al.
Abi bence sağdaki evlerde
Abi önünüzdeler, önünüzdeler bak.
Benzinlikteler bence.
Ben atıyorum burada free gancı.
Atıyorum ben de.
Şuraya çıkacağım. Neredeler? Bakıyorum. Gördüm adamı. Tam önümdeler.
Nerede abi?
Önümdeler.
Çıktı.
Tamam çok iyi.
Buradayım be buradayım.
Diğeri nerede ona bakıyorum. Uçuyor birisi.
Yeri gözükmüyor.
Benim abi benim uçan.
Diğeri nerede oğlum? Bir adam iki tane free gancık mı attı?
Aha solda.
İki tane fişek atmışlardı en son abi de.
Solda solda solda.
Abi burada abi evde sıkıyorlar.
Evden sıkıyorlar, tamam. Burada bir sniper falan vardır herhalde. MG'si var. Allah'ım çıldırırsın. Adamda AMR var bu arada, alttaki adamı söyleyeyim size.
Gördüm gördüm abi. MG ile çıkıyor.
Alttaki evlerde.
Çıkabilir miyim sizce? Götürürler mi beni oraya?
Yani girersin abi rahat girersin. Kimse piklemiyor.
Deniyorum. Aa, markette gidiyor, markette gidiyor.
Aa onlar da kaçıyor.
Şeyden gidiyor.
Nerede abi?
Gidiyor gidiyor gidiyor. İleride gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Kırmızı şortlu. O kulübede mi duracak? Allah.
Oğlum abi bombanlar gibi abi.
Ay ananı. Şurada harbi.
O çok pis şeydi adam.
Watch out!
Kendini kaldır abi ilk önce ben kendimi kaldıracağım.
Tamam. Ben kendimi kaldırıyorum. Ben kendimi kaldırıyorum.
Ben de kendimi kaldıracağım.
Bomba çekmedi. Bomba çekmedi.
Tamam. Canı bir abi.
Bana bir tane sis atsana. Lazım. Bir sis atman lazım.
Canı bir abi. Çok iyi.
Ne oldu lan? O da kaldıracak.
Ne oldu geri zekalı? Bunu kökü kazandı dedi.
Sol var sol.
Evet bu kendi kaldırabiliyordu ya.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Tamam.
Soldan bir nak.
Gördüm tepede. Bunlar da gitti. Yiğit de gitti.
Çok iyi. Son bir.
Abi son bir.
Yiğit büyük ihtimalle izleyicilerden de canım kusura bakma. Şu bir artist oynadı ya.
Marked an enemy's death crate.
Arap kardeşim kaç paran var lan senin?
Ha burada abi burada burada.
202 parası var kanka bu adamın. Nasıl yani?
Abi adamı havaya atalım mı?
Abi bu çocuk fena bir lootçu bu arada.
Oğlum adamın 20 AMR mermisi var. Ne oluyor? 202 parası var adamın. Kardeşim ya AMR mermilerin ya da canın.
Selamun aleyküm.
Tamam biz videoyu kapatışa geçiyoruz. Öpüyorum seni.
Tamamdır abicim. Kolay gelsin.
Hadi. Beni de onda havaya atsana da. Beni de onda havaya atsana da. Beni de at, beni de at.
Abi manyetik silah yok. Silah yok.
Gel.
<laughs>
Oy.
Babacım, babacım. Şu havanın şu güzelliğine baksana ya. Oy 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 oy. Lan 7 RP'li şeyi var değil mi? Şimdi dansın var. Yo.
Bakayım.
Aa bu ne lan?
Abi havada dans edebiliyor musun?
<laughs>
Et bakayım.
Ne yapıyor manyak? Güzeldi, güzeldi, güzeldi. 10 numara 5 yıldız maçtı efendim. İlk maçımızdan güzel bir wincimizi alıyoruz. Gayet tatlı, gayet rahat, gayet profesyonel. Kaç kilimiz var totalde? 26, 27, 28. Vallahi bu kadar fazla kill almayın bir dahakine. O skill'le 10 numara 5 yıldız maçımız oldu. Tekrardan söylüyorum efendim sizlere. S2C sitesine girip RP'nizi de açabilirsiniz. Dilediğiniz gibi UC'leri de alabilirsiniz. Her şeyi burada alışverişinizi yapabilirsiniz. Ayrıca buradan girip çekilişlere katılabilirsiniz. Bakın biz videoyu çekene kadar 200 kişi katılmış. Buradan girip 5 gün sonra açıklanacak. Bu çekilişlere katılabilirsin. Mobildeki arkadaşlarım 3 çizgiye tıklayıp katılması lazım. Kaydolduktan sonra böyle muhabbetler var. Tabii ki ufak tefek sıkıntılarımız var ama Elimizden geldiği kadarıyla bunları en hızlı sürede halledip en iyisi olmak için uğraşacağımız bir yer olacak orası. Destekleriniz için çok fazlasıyla teşekkür ediyorum diyorum. Eğer video hoşuna gitse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranı görüntülerden hangisi izlemek isterseniz tabii konulara tıklayıp onları izleyebilir. Halen daha kanalıma abone değilseniz şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.